Arkadaşlar merhaba. Bugün 21 Aralık Cumartesi, hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Şimdi bu hafta iki şirket bedelsiz sermaye artırımı ile ilgili SPK'ya başvuru yaptı. 4 şirket de bedelli sermaye artırım kararı aldı. 9 şirketin de bedelsiz sermaye artırımı tescil edildi arkadaşlar. Şimdi bu haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi ilk şirket RTA Laboratuvarları arkadaşlar. Bedelsiz sermaye artırımı ile ilgili SPK'ya 17 Aralık 2024 tarihinde başvuru yapılmış. Yani bu hafta Salı günü başvuru yaptılar. Burada oran %400 arkadaşlar. 400 milyon TL iç kaynaklardan bedelsiz şekilde sermayesini artıracak şirket. 100 milyon olan sermaye 500 milyon TL olacak. %400 oranında bedelsiz sermaye artırımı RTA laboratuvarlarında arkadaşlar. Diğer haber Ostim'le alakalı. Ostim'de bedelsiz sermaye artırımı ile ilgili SPK'ya 19 Aralık 2024 tarihinde başvuru yaptı. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı %274.8. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı da 432 milyon 582 bin TL. Ostim'de de 157 milyon 417 bin TL olan sermaye 590 milyon TL olacak arkadaşlar. Yani 432 milyon 582 bin TL sermayesini artıracak. Şimdi Türker Proje ile ilgili de hem bedelli hem de bedelsiz sermaye artırımı ile ilgili yönetim kurulu karar aldı. Burada bedelsiz sermaye artırımı iç kaynaklardan %1200 arkadaşlar. Bedelli sermaye artırımı da %600. Yani iç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı 85 milyon 448 bin TL. Bedelli sermaye artırımındaki rüçhan hakkı kullanım tutarı da 42 milyon 724 bin TL. Yani 7 milyon 120 bin TL olan sermaye 135 milyon 293 bin TL olacak. Şirket 16.12.2024 tarihli yönetim kurulu toplantısında böyle bir karar almışlar arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte kurumlara yapılacak başvurular takip edilecek. Türker Proje hem bedelli hem bedelsiz sermaye artırımı yönetim kurulu karar almış. Şimdi Türkiye Kalkınma ve Yatırım Bankası AŞ'nin de sermaye artırımına ilişkin yönetim kurulu kararı var. Burada da bedelli arkadaşlar. Bedelli sermaye artırımı rüçhan hakkı kullanım oranı %81.81. Rüçhan hakkı kullanım tutarı 4,5 milyar TL. Yani 5,5 milyar sermaye 10 milyar TL olacak. Yönetim kurulu 18.12.2024 tarihinde böyle bir karar almış arkadaşlar. Diğer haber Pera Yatırım Holding'in bedelli sermaye artırımına ilişkin yönetim kurulu kararı. Pera Yatırım Holding'de de %100 oranında bedelli sermaye artırımı. Rüçhan hakkı kullanım tutarı 997 milyon 920 bin TL. Mevcut sermaye 997 milyondan 1 milyar 995 milyon TL'ye çıkacak arkadaşlar. Şirket böyle bir karar almış. Bundan sonraki süreçte kurumlara yapılacak başvurular takip edilecek. Bir de Dardanel'in var arkadaşlar. Dardanel de bedelli sermaye artırımı kararı aldı. Rüçhan hakkı kullanım oranı %300. Rüçhan hakkı kullanım tutarı 1 milyar 758 milyon TL. Dardanel'in mevcut sermayesi 586 milyondan 2 milyar 344 milyon TL'ye çıkacak. Burada şirket 19.12.2024 tarihli yönetim kurulu toplantısında böyle bir karar almış. Bir de bedelsiz sermaye artırımları tescil edilen şirketler var bu hafta. Onları da sizlerle paylaşacağım. Şöyle sırayla paylaşalım arkadaşlar. Hitit Bilgisayar. Hitit Bilgisayar'ın bedelsiz sermaye artırımı tescil edildi. Oran kaçtı? Oran burada %135.29'du. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı 172 milyon 500 bin TL idi. Yani 127,5 milyon sermaye Hitit Bilgisayar'da 300 milyon TL oldu arkadaşlar. İstanbul Ticaret Sicil Müdürlüğü tarafından 16.12.2024 tarihinde tescil edilerek sayılı Türkiye Ticaret Sicili Gazetesi'nde yayınlanmış. Diğer şirket Peker Gayrimenkul. Peker Gayrimenkul'e de bir bakalım. Peker Gayrimenkul'de de oran %273.22 idi. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı 1 milyar 830 milyon TL idi. Peker Gayrimenkul'de de 669 milyon sermaye 2,5 milyar TL oldu arkadaşlar. Üçüncü firma tescil edilen Yeo Teknoloji, YOTK. Yeo Teknoloji'de de bedelsiz sermaye artırımı tamamlandı arkadaşlar. Yani 96 milyon sermaye 355 milyon oldu. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı %214'tü. Diğer firma Pera Yatırım Holding. Bedelsiz olduktan sonra bir de bedelli sermaye artırımı. Biraz önce paylaştığım haber şuydu Pera Yatırım Holding'de. Bedelli sermaye artırımı ile ilgili karar aldı. Mevcut sermayesi bakın burada 997 milyon oldu ama önce bedelsiz yaptı. Bedelsizde 142,5 milyon sermaye 997 milyon oldu. Sonra da 997 milyon sermaye 1 milyar 995 milyon olması için yönetim kurulu bedelli sermaye artırımı ile ilgili karar aldı. Şimdi Pera Yatırım Holding'de %600'lü bedelsiz oranı. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı 855 milyon TL idi arkadaşlar. Ve bu gerçekleşti. Diğer firma Oyak Çimento. Oyak Çimento'da da %289.9 oranında bedelsiz sermaye artırımı gerçekleşti. Yani 3.6 milyarlık bedelsiz sermaye artırımıydı. Oyak Çimento'nun 1 milyar 246 milyon TL sermayesi 4 milyar 861 milyon TL oldu arkadaşlar. Diğer firma Europap Tezol Kağıt.
Tezol Kağıt'ta da bedelsiz sermaye artırımı gerçekleşti arkadaşlar. Şöyle bakalım, tescil edildi. Oran %13.63'te 60 milyon liralık bedelsiz sermaye artırımıydı. Europap Tezol Kağıt'ın 440 milyon TL olan sermayesi 500 milyon TL oldu arkadaşlar. Diğer şirkette Tera Yatırım Holding. Tera Yatırım Holding'de de bedelsiz tescil edildi. Şöyle bakalım, oran %200'dü Tera Yatırım Holding'de. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı 105 milyon TL idi. Yani 52,5 milyon TL sermaye 157 milyon 500 bin TL oldu arkadaşlar. Diğer şirkette Ereğli arkadaşlar. Ereğli Demir Çelik. Ereğli'de de bedelsiz sermaye artırımı gerçekleşti. Ereğli'de de 3,5 milyar sermaye 7 milyar oldu. %100 oranında bedelsiz sermaye artırımıydı. Yani 3,5 milyarlık bedelsiz şekilde sermayesini Ereğli artırdı arkadaşlar. Evet, bu haftaki bedelli, bedelsiz haberleri bu şekildeydi. Bunları da sizlerle paylaşmaya çalıştım. Dün gece de SPK bülteni paylaşıldı. İki sermaye artırımı onaylandı. Biri tahsisli, biri de bedelli arkadaşlar. Bir de halka arz onayı var, başvuru onayı var. O video şu arkadaşlar, 6,5 dakikalık bir video sabah paylaştım. İsterseniz izleyebilirsiniz. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.